Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kazandırio'daki invalid column hatası nedir ve bu hata mesajından nasıl kurtulabileceğinizi detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Bu hata mesajı genellikle bir veri tabanı sorgusu çalıştığında DBMS tarafından yanıt olarak verilir ve bir kolon adının yanlış yazıldığı ve olmayan bir kolon adının kullanıldığını belirtir. Bu hata mesajı veri tabanı yöneticileri ve yazılım geliştirici tarafından çözülmelidir. Yani bu aslında boş bir sorgu yaptığınızı, Kazandırio uygulamasında herhangi bir karşılığı olmayan bir nesne aradığınızı, bir kod girdiğinizi belirten hata mesajıdır. Invalid column. Mutlaka girdiğiniz kodu, şifreyi kontrol edin ya da üyelik girişi yapıyorsanız mutlaka üyelik girişi yaptığınız bilginizi kontrol edin. Kazandırio uygulamasını son sürümü güncelleyin. Bunları yaparak bu hata mesajından kurtulduğunuzu görebilirsiniz. Kazandırio uygulaması PepsiCo'nun resmi tescilli uygulamasıdır. Uygulama marketlerinden de indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.